Evet arkadaşlar, şu anda an itibariyle küreyi almak için gerekli bütün eşyalara sahibiz. Bundan sonra küreyi almaya çalışacağız. Artık küreğin yerini arayacağız. Değil mi Cansu?
Hı hı. Bir şey yiyordum.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ormanda hayatta kalmak zor kanka. Afiyet olsun.
Öyle kanka. Şu an ne olduğunu bilmiyorum.
Yani köp-
Ben su derin diye girdim öylesine.
köpek balığı mantığıyla şey yapmayalım yine de.
Yok yok, köpek balığı yok.
Yok, köpek balığı zaten yoktur da.
Bilmiyorum ha, önümüze çıkarsa ben de.
Kanka yani yüzen mutantlar da olabilir yani, imkansız değil.
Kanka fena korktum. Yukarı çıkalım mı? Bence burası göl. Gölün içindeyiz şu an. Gölden çıkacağız bence. Ulan bir kere de yanılt be kadın ya. Kanka. <gasps> Kanka köpek balığı.
Kanka hayır ya.
Kanka denizden çıktık. Çabuk koş koş. Allahu Ekber. Çıktın mı?
Kanka bakamıyorum ekrana. Ne olur köpek balığı ısırmasın. Ya ben biliyordum kanka böyle bir bokluk olacağını.
Yok yok. Kanka hızlı çıktık. Aa bu kim? Ha Kelvin. Tamam bu kim koşuyor burada? Gel gel, bir şey yok bir şey yok.
Kelvin de müneccim mi kanka? Nereden çıkacaksak hesap ediyor. Aa kanka canavar. Adam.
O- Oley be. Kemik. Gel gel, bir sürü kemiğimiz oldu. Zırh yaparız.
Kanka üç tane var burada. Ben öldüm. Canım çok azdı kanka. Tek yumruğa bayıldım.
İyi, tamam kalk bakalım.
Yine. <laughs>
Seni yine düşürdü büyük ihtimalle değil mi?
Evet. Ya gerçekten bizi insanlıktan çıkardı bunlar.
<laughs>
Mecbur bıraktılar böyle yapmaya. Biz ister miydik ki Allah'ım böyle olsun?
Aha bir tane daha. Oo.
Kanka ananı... Yahu!
Kanka bir ilaç iç ya.
Kanka yok ki. Sabah bir uyanacağız, bir sürü kemiğimiz var arka. Aa. Kanka yanmamış bunlar.
Aa, niye erimemiş? <laughs> Niye? Kanka ateş sönmüş yarıda herhalde. Hmm.
Kanka adamı niye öyle attın ya?
Ben cesedi tam atamamışım. Ya oturmuyor ki bunlar.
İpimiz var mı ki yeteri kadar ya şey yapmak için?
Aa bende şey yok ya. Elektrik bandı yok.
Bende de hiç elektrik bandı yokmuş. Zort. Aha geldi kız geldi. Kanka buna yemek verelim.
Harbi. Kız mı? Dur dur elime alayım. Elime alabiliyor muyum?
Eline mi?
Yok bacım saldırmak yok. Saldır. Şş, bir relax.
Kanka yere atamıyor muyuz drop?
Ben elime kedi konservesi alamıyor muyum ya?
Kaçıyor ya.
Gitti yine ya. Kanka bundan dost mu olur Allah aşkına? Salak bu ya. Kaçıp kaçıp duruyor. Kuşmuş yok mu ya? Bir sapanla vurayım.
Aa, vay.
Kelvin'in keyfe bak ya.
Kanka Kelvin'e bir bok yaptıram.
Kalk lan. Kalk lan oradan.
Gerçekten bu adam buraya tatil yapmaya gelmiş.
Aha tam kafasına vurdum. <gasps> Kanka.
Şaka yapıyorsun.
Kanka, tam kafasına vurdum öldü salak ya. <chuckles>
Kanka zaten yazık, garibim, kulakları sağır.
Gel şeye gidelim ya mora.
Başladığımız yerdeyiz. Kanka şimdi bu lanet olası kürek nerede olabilir ya?
Şimdi hemen mükemmel yeteneklerimle koklayarak bulacağım kanka. Evet bizim helikopterin düştüğü yerdeki mağara.
E biz o mağaraya ilk girmedik mi kanka?
Kanka girdik de şnorkelimiz var mıydı? Yoktu. Suya giremedik.
Ha, diving yapamadık. Kanka orada kesmediğimiz bir boss vardı bu arada. Hatırlatırım, iki bacaklı bir şey, üç bacaklı bir şey arkamdan koşuyordu en son benim.
Aa, evet.
Hatta benim götümden bir çimdik almıştı kanka. <laughs>
<laughs> Evet. Kanka bende ilaç da yok, zırh da yok. Biz oraya böylece girersek ölürüz.
Ama bantımız yok, ne yapacağız?
Bence biz evi şimdi yapalım ama. Aynen bant ya.
Bantımız yok, nasıl zırh yapacağız? Kanka bizim loot bulmamız lazım. Biz o kadar uzun <laughs> sürdü ki kürek bulmamız.
Evet. Evet.
Biz
Bizim aslında şey böyle ev mev yapıp zırhları fullleyip öyle gitmemiz lazım.
orada fight atacak mıyız ki? Tek bir tane boss kalmıştı.
Kanka çünkü
Respawn olmuşlar mıdır oradaki bosslar?
tamam da oradan şey yapacağız ya scuba diving.
Evet.
Sonra belki onun ilerisi vardır.
Ha, o zaman ev yapalım kanka. Kanka biz seninle iki dağın ayrı <laughs> eteklerinde.
Nereye yapalım evi? <chuckles>
Kanka böyle sudan çok uzak olmasın. Suya yakın olsun.
Evet.
Mesela şurada bak, burası nasıl? Şurası, şu açıklık.
Ha, burası tatlı aslında.
Ağaçlar da var. Evet, boşluk da yani böyle.
Aynen.
Tam ev yapılmış gibi.
Hı.
Ev yapmak için ayrılmış gibi yani.
Evet.
Hemen hemen doğayı katletmeye başlamam peki bu kadar <laughs> çabuk adapte olup da.
Beğendim. <chuckles> Beğendim. Nasıl döndürüyoruz bunu? Lan ne yapacağım?
Ben bir tane koydum kanka.
Kanka koyduğun yere bak Allah aşkına.
<laughs> Niye ya, gayet güzel kanka.
Bir, bir biraz şey koysana. Nasıl re...
Nasıl geri alacağım ki?
He. Tamam kanka ev işi bende çözdüm. Al.
Tamam koydun mu? Aa, kanka sen nasıl koydun yere bak.
He. Kanka ama suya...
<laughs> Kanka suya yamuk ama kanka.
<chuckles> Kanka işte denize sıfır oğlum. Boğaz. İstanbul Boğazı.
Tamam da düz koysana ya. Benim simetri takıntım var ağlayacağım.
<chuckles> Bak şimdi.
Bak kanka.
Oy. Bak şimdi. <chuckles> Kanka çıkar şunu ya. Bu ne? C'ye basılı tut diyor. Heh.
Kanka sen bu ne ya?
Bak şimdi. Oy.
Dur bekle, çok merak ettim tamamlayınca ne olacak bu <laughs> kanka.
<clears throat>
Götünüz, götünüz Ayşe.
Sonra aa ben odun kesmiştim.
Kanka bunun üstü nasıl olacak peki?
Sen koy bakayım. Oy gördün mü? Kanka niye doldurmadın burayı?
Kanka kütüğü direkt koydu oraya.
<chuckles>
<laughs> Ben ne yapayım ya?
Kelvin'in yaptığı sığınağa bak.
Dur bekle.
<chuckles> Kral çok uğraştırdık.
Kanka mantıklı yani. Kanka buraya konulmuyor ki. Ha, I got it. E kanka şimdi.
E kanka yağmur yağıyor gel gel. Kelvin çok sağ ol ya.
Kanka bu neydi? Ben onu görmezsem o da beni görmez mantıklı. Sadece kafan kapalı, geri, geri kalan bütün vücudun açık.
Of. Kanka en azından düşünmüş yani Kelvin. Ay, helal lan sana. Kanka şimdi ben evin ilk zeminini yapalım diyorum.
Ha, daha devam diyorsun. Okey. Bu nasıl alacağım?
Kanka odun getir gerisi bende ya. Evet Karslı müteahhit. Sana dünyanın en güzel evini yapacak şimdi.
Köpek.
Ay ya kanka bak. Bak kızım.
<laughs> Kanka
Canım doluyor doluyor düşürüyorsun.
gerçekten bilinçli bir şekilde yapmıyorum kanka. Geliyorum oraya bırakmaya <laughs> çalışıyorum ama hep orada senin kafan oluyor yani <laughs> attığım yerde.
Allah Allah. Şurada üç artı bir deluxe bir ev yapmaya çalışıyorum. Kanka evin şurası bir tuhaf oldu ama anlamlandıramadım. Merdiven koyarız oraya ya. Hiç sıkıntı yok. Hatta dur koyayım şöyle bir merdiven. Koyamıyorum. Neyse Allah kerim.
Aa, benim iki kütük oraya girmiş kanka.
Delale. Nereye?
Kütüklerim şelaleden yuvarlanmış kanka.
<chuckles> Delale. Nerede?
Bak.
Ah lan.
Ha.
Kanka kapının kapısı olmasa böyle olsa olur mu?
Tabii canım kanka, gelen şeyleri de ağırlarız burada.
Ha, sanırım şu üstü de kırmam lazım. Dur ha. Ben de diyorum niye olmuyor ya? Ay.
Köpek geldi.
Ee, hmm. Neyse.
Ne oldu?
Yok bir şey kanka. Sen devam et.
<laughs> Kanka bu ne kanka?
<laughs>
Yanları aralık.
Kanka kapı bir dakika. <chuckles> Şu Kelvin'i gerçekten vuracağım öldüreceğim ya. Yine nereye gitti o ya? Çocuk gibi dağda falan dolanıyor. Aa şerefsize bak odunu kaçırıyor.
Aa kanka odunumuzu çalıyor. Bırak lan piç.
Ulan şerefsiz it.
Ay kadınmış ya. Kanka beş tane geldi.
Ne ya?
beş tane geldi. Hepsi gölden geliyor.
Kanka. Kanka o kadına vurmayacaktık.
Kanka evin içine gir. Safe. <chuckles>
<laughs> Kanka aç kapıyı, aç kapıyı, nasıl açacağım ben?
İttir ittir. Açık kapı açık. İttir. Kanka. Safe kanka safe evin.
Kanka evin içine girdi kanka.
Kanka.
<laughs> Koş.
Evin duvarı yok. Ya bu kadın da mal gibi koşuyor ya. Of. Kanka çabuk duvar yapmamız lazım.
<laughs>
Acil. Kanka evimizi tırtıklıyorlar.
Kanka hayır. Bomba atayım mı eve?
Aynen at. Aynen. Kanka ben adam burada ama seriden dikiyorum.
Aa buldum.
Aa kendi şeyini öldürdü lan. Ha sen misin?
Aa bir tane daha geldi kanka. Buna da sıkıştırdım.
Aa kanka kedini kadını yere yatırmışlar. Ay kanka öldüm. Kanka kadını yere yatırmış yam yam.
Kadını.
Ama beni de yatırdı.
Dur kanka şunu da keseyim.
Kanka ölürsen çok üzülürüm haberin olsun.
Orospu çocuğu. Neredesin Cansu If?
Kanka kadınla ya- yan yana yattık hasbihal ediyoruz.
Kanka geliyor bana. Bismillah, bismillah, bismillah.
Kanka, kanka beni kal.
Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Kanka yüzmeyi biliyor mu ki bu?
Kanka
Kanka üç tane öldürdüm.
acaba ben E'ye bassam bir şey olur mu ya?
Bekle bekle geliyorum, geliyorum sana.
Ya
Başında mı? Hayır kanka çiğsin.
yo başımda değil biz kadınlayız kanka.
Kadın kim oğlum?
Yanımda duruyordu. O da yatıyordu benimle.
Gitti
Aa gitmiş
kanka o yavaştan bizden oldu galiba kadın. Dur neyse şunları kemik yapalım da.
galiba oraya.
Kanka burada bak bir ev ikiye bölünüyor kanka burada. Kanka burayı <laughs> tamir eder misin?
Ya ay bacım. Bu evin de merdiveni yok. Zıplayarak giriyorum. Nereye kanka?
<laughs>
<gasps> Ben senin. Ay gerizekalıya bak.
Oh kanka çok güldüm ya. Of gerçekten. Kanka buradan da bizi gö- <laughs> gözetlesinler diye açık bak.
Evin şurası. <chuckles> Kanka orada bir sıkıntı var. Onu düzeltemedim. Sıkıntı yok.
Kanka şuraya da kütük dik de gelemesinler bari. Ay korktum.
Ha, onu dikmeye çalışırken bug yaptım zaten.
Şu an. Kanka burası da yamuk bu evin.
Evin tavanını yapmaya çalışıyorum. Neresi yamuk kanka?
<laughs> Kanka Allah kahretsin.
Aa, kanka benim aklıma da geldi. Aslında bak şu kısa küçük odunlarla yer yapacaktık. Çok büyük olmayacaktı. Bu diğer de düz olacaktı. Değil mi?
Kanka bence buranın zemini çok ev yapmaya uygun değilmiş.
Yok yok uygun da.
Uygun uygun. Avcılar misali sıkıntı yok. Bir, bir gıdım daha büyüteceğim.
Neden?
Çünkü evin mimarisi öyle gerektiriyor. Kanka ben bir şeyler yaşıyorum burada ama.
Onu anladım kanka. Ben odun getiriyorum.
<chuckles>
Sen benim getirdiğim odunları ziyan etmeye devam et, okey?
Ziyan mı? Şu an kanka buraya bir gör var ya yemin ederim.
<laughs>
<chuckles> İlk ev, ilk insan evi.
Allah aşkına.
İlk insan evi yemin ederim ilk insan evi.
Bu ne lan?
<chuckles>
Ay kanka yandım bir de ya.
<chuckles>
Kanka bu ne?
Ama retro kanka evin mimarisinde retro eskitme.
Ölüyorum amına koyayım ya. Kanka şeytan çukuru mu ne bu Allah aşkına?
Şurayı da Ama ama evin en azından yanları kapandı artık.
Umarım kapanır yani.
Şunu da şöyle olsun.
Kanka sakın evden dışarı çıkma.
<chuckles> Tamam.
Sana başka hiçbir şey söylemeyeceğim şu anda.
Tamam kanka balkon yaptım.
Hmm, kanka balkon yaptığın iyi oldu.
<chuckles>
Orospu çocuklarıyla karşılıklı otururuz, içeriz. Çay. Kanka, kanka peşinde kanka. <laughs> Arkanda kanka.
Ay Allahu Ekber.
Kanka.
Sağ ol kanka ya uyardın.
Kanka sana dedim ki sakın evden çıkma amına koyayım.
O evden çıksam çıkmasam ne olur?
Kanka.
Ama bir şey diyeyim mi? Uzaktan güzel duruyor.
<laughs> Evet ama bayağı uzakta kanka.
<laughs>
Kanka evimizi sen...
Uzaktan baya.
Kanka sen kırdın.
Seni şere... Aa, gel buraya. Seni şerefsiz annesi yetiştirememiş.
Kanka staklandı sanki arkadan da ananı sikeyim.
Seni şerefsiz. Kanka öldüm.
Kanka. Kanka.
Kanka öldüm.
Kanka yok.
Kanka,
Kanka hayır. Hayır hayır. Kanka yok.
kanka öldüm.
Yok yok. Yok yok yok.
<chuckles> Kanka. Teşekkürler.
Kanka biz neden bu kadar ormanın içine yaptık bu evi ya?
Değil mi kanka? Sanki ormanda yapmamamız gerekiyordu. Gidelim mi kanka buradan?
Kanka bir saniye, mentalim çok kötü.
Kanka gidelim mi buradan? Harbi diyorum ha. Bak pencereden giriyor. Aa, demek ki pencere yapmamamız lazım kanka. Pencereden girdi. Kanka gidelim mi?
Kanka kanka gidelim ya.
Harbi diyorum bak.
Kanka kaza vuruyor bizim sa- Aa eşya getiriyor bak bize.
Kanka bok gibi oldu.
Ne getirdi?
Aa, ne getirmiş? Yemek aloe vera. Yedim kanka. Hadi gidelim. Kanka gidelim.
Kanka öldü mü?
Boş ver ya. Boş ver olsun.
Ay. Kanka.
Aa öldü lan harbi.
Boş ver kanka, evde bok gibiydi, hadi gidelim.
Kanka kaldırabiliyorsak kaldıralım onu. Yo kaçıyor N P C.
O kendisi kalkıyor.
Okey.
Tamam burayı retro kanka.
Kanka
Retro retro vintage.
şey burası konak kanka.
Ye- Avcılar.
Konak kanka burası.
A- Dağ evi, dağ evi.
Geçerken yatmak için. Aynen aynen. Arada bir hafta sonları tatile geliyoruz buraya kanka, değil mi?
Dağ evi kanka. Aynen öyle.
Allah da bizim belamız.
Ş- Şimdi gidelim bak. Ataşehir yapmaya, tamam mı? Tam Ataşehir gibi bir yer yapacağız. Şimdi evi buraya yapalım diyorum. Ne diyorsun? <laughs> Okey misin?
Hayır kanka burası bence okey değil. Buraya da geliyorlar ki Cansu. Bir tane kanka bir tane muşambam kaldı son.
Tamam ser bir muşamba yatalım şimdi. Tamam yıkarsın sonra.
Suyu pismiş buranın kanka.
Tamam sen muşambayı ser, ben bir bakacağım sabah. Ev yapıp ananı kanka mevsim değişti.
Buralara yaz günü kar yağıyor canım.
Aa, geldi ev yapma şimdi, karakterin götü donuyor.
Gel de buz pateni yapma şimdi kanka.
Oğlum ben su içecektim sabah, su dondu ya. Hay bahtıma tüküreyim gerçekten.
<laughs> Benim cenabetlik seviyesi. Of Allah'ım ağlayacağım ya. Bir buçuk saattir ev yapacak yer bulamadım.
Ana kanka yavru kaplumbağa bak.
Annem.
Ana çok tatlı.
Ya bu kız gerçekten biraz...
Aa, kanka çok da aa, bunun su şeyiyle suluk yapabiliyor muyuz? Eski evimize gidelim ya. Yapacak bir şey yok. Şimdilik gecekonduda kalalım. Ben sana söz ileride Ataşehir'den ev alacağım, tamam?
<laughs> Kanka of ya. Böyle şey gibi.
Koş koş boş ver.
Evlenmek için boş vaatler veren erkolar olur ya, onlar gibi.
Aha geyik. Aha kanka oyunda ilk defa geyik öldürdüm. Bunun derisiyle sana koltuk yapacağım.
Ya erkek ya.
Kanka ben ba- buraya baştan ev yapıyorum. Sen boş ver, sen odun taşı.
Kanka boss geldi yine.
Tamam sen öldür.
He amına koyayım ben öldüreyim.
<laughs> Sen öldür.
Ne yapıyor lan o?
Öbür yamyamı mı vurdu? Ben mi yanlış gördüm?
Aa! Evet kanka. Allah'ım onun yaptığı işi beğenmedi böyle kanka. Tuttu kaldırdı böyle. Nerede lan o der gibi bizi sordu.
Kral.
Kanka başka bir boss geldi. Kırmızı bu.
Sen öldürürsün.
Kanka şş, iblis geldi diyorum sana, sen öldürürsün diyorsun.
Sen neredesin?
<laughs> Suyun içine kaçtım yüzme bilmiyorlar diye. Kanka sana gelecek bu. Aa çok korkunç oğlum bu.
Kanka benim arkamda da beni izleyen altın maskeli biri var da benim pek şeyimde değil açıkçası. Ben ev yapıyorum hala.
Hangisine vuruyorsun kanka? Kanka kanka boss geldi arkandan. <laughs> Kanka.
Ay!
Kanka öldürdü beni ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen hiç etrafı gördün mü şu anda kaç kişi olduklarını?
Dedim ya altı yedi kişi var.
Kanka bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi sayıyorum kanka şu anda. Tek tek saydım bak. Ben seni nasıl kaldıracağım?
Kanka ya.
İ- İblis var kanka direkt ya senin başında.
Ben E'ye bassam nerede kalkarım acaba?
Kanka bekle dur, geleceğim sana. Kalk.
Ölürsen başka yerde uyanıyormuşsun kanka. O yüzden sakın ölme, haberin olsun. Ben gelene kadar ölme yani. Aa kanka eline haç al. Haçı tutunca kaçıyorlar. Her gün yeni bir bilgi. Allahu Ekber. <laughs> Şeytan.
Kanka bunlar bedavaya duvar kırıyor bu arada bize.
İşte ne güzel.
Şeytan! Git dedim.
Ay ya ay ananı, ben bir daha jumpscare yersem. Kanka beni bir kaldırsan sana sen.
Tabii kanka.
Eyvallah kral.
Kanka mental olarak çöktüm amına koyayım ya.
Öyle. Kanka ne çok can ya. Hayat güzel, kuşlar uçuyor. Kelvin salağı hala dümdüz durup bize bakıyor. Vuracağım ağzının ortasına. Şimdi bak bunu buraya yaptık mı? Şunu da şuraya. Oy tamam kanka. Cici. Kazandık.
Allah'ım bismillah. Kanka vallahi sikeceğim bunları bak.
Bunları da of kanka tamam. Hadi hadi. Boş ver bossları ya. Çık ev yap. Ay.
<laughs>
Kanka bana da söylesene, korktum.
Kanka evin içine attı.
Kanka öldüm.
Kanka ben de öldüm.
Ya. Of. Bro this is oh my god.
Kanka bir şey oldu.
Oh my god bro. What the fuck? No ya no.
Kanka evin içine nasıl atladı gördün mü?
Maalesef. Şuraya bak ya. Bir de müzik açmışlar. Kop kop.
Adam kendisi bomba oldu amına koyayım. Benim bombam yoksa dedi. Kendisi bomba oldu, saldırdı.
Adamı kızdırdın. Nerede benim çantam? Bağırma be, çantayı alacağım.
Evin etrafına çit falan da çekmemiz gerekecek.
Tuza Evet. Tuzak yapacağız da.
Ay bu ne lan böyle diz çökmüş.
<laughs> Aha E çıktı kızın üstünde. E'ye bastım. Kıza item vereceğim, dur. Gel buraya buraya gel buraya. Bir şey yapmayacağım, gel gel. Yemek vereceğim, gel.
Elinde baltayla.
Aa dur. Kızın üstünde E çıktı, yemek vereceğim. Gel gel buraya gel.
Pardon karıya vurdum.
Kanka niye vurdun kıza lan?
Kanka navigasyon cihazını verdim hadi bakalım. Every move you make. Aa kıza navigasyon cihazını taktım. Nereye giderse bulacağım artık. Aa görüşürüz.
Aa, bu artık bizden. Evimiz için önemli bir şey ekliyorum şu anda.
Kanka masa yaptım.
Gerçek bir ev abi. Daha ne bekliyorsunuz ki?
Ama oturak koyamıyorum <laughs> yer yok.
Gerek yok kanka. Ayakta hızlıca yeriz.
Şurayı yıksak ev yıkılır mı?
Bence bu riski şu an göze almayalım <laughs> kanka. Ne diyorsun?
Galiba. Evden çıkamıyorum. Kanka evden çıkamıyorum. <laughs> Çabuk. <laughs> Sıkıştım. Sıkıştım. Kanka çekil şunu.
Çok kötü oldum ya.
Bir çubuk toplayayım kanka.
<laughs> Kanka yaptım ben burayı.
<laughs>
Çubuğa gerek yok.
Ha, bitirdin mi onu?
Bitirdim.
Tamam bakayım.
Aa, kütük mü istiyor? Bir şey istiyor. Kanka amına koyayım şunu.
Aa ben yanlışlıkla kütük yapma şey yapmışım. <laughs> Nasıl bozacağım ben bunu?
Kanka C'ye bas.
<laughs>
C. C'ye bas. Kanka evi söktüm.
Olmuyor.
Kanka evi söktüm.
Salak. Of, gülmekten oynayamıyorum. Kanka bak şimdi. Çekil ya kapıdan geçemiyorum kafam. Kafam rafa sıkıştı.
Yürüyemiyorum kanka.
Bak girdi.
Yürüyemiyorum.
Tamam evim evim güzel. Yık burayı.
Ah.
Of.
Ya sen de bir siktir. Artık yapılacak bir şey var mı bu ev için kanka?
Çit yapmazsak ölürüz kanka. Her türlü çit yapmamız lazım.
Çit.
Şöyle bir videoya kapanış çekeyim.
Tamam sana. Gel bakalım.
Arkadaşlar üç kollu silah tutan bir ablamız var. Kelvin hala çalıştığını zannediyor ama çalışamıyor. Evi yaptık sonunda. Cansu bir değil iki değil üçüncü kez yapışında başardı arkadaşlar. Evet. Ee, etrafımızı koruduk falan. Tabii birkaç eksik kaldı ama onu da tamamlayıp bir sonraki bölümde inşallah artık şu lanet olası bir türlü bulamadığımız küreyi ele geçireceğiz. Yani kaç saattir? Üç buçuk saattir, hatta daha fazla süredir, ee, dört saattir bu evi yapmaya çalışıyoruz. Hiç kolay değildi, siz kısaca izlediniz ama sonuç olarak başardık. Lazımdı yani böyle bir yapı yapmamız. Maalesef ki bu zaman gidecekti illa. Bundan sonra artık eğlenceli kısmı kaldı. Oyunun hikayesini oynamaya çalışacağız. Bir de aynı zamanda ben yedi saattir yayında olduğum için biraz enerjim düşük gözüküyor olabilir ama gayet iyiyim. Cansu da delice şeyler deniyor şu anda artık gecenin son şeyleriyle. Şöyle bir kayıt alıp bu bölümü burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın. Cansu, sen kızı mı vurdun?
<chuckles> Evet kanka.